Arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Biz iyi olmaya çalışıyoruz. İş güç, şu an hala çalışıyoruz. Geç saatler ama videosuz bırakmak istemedik. Video atmazsak olmaz dedik. Ve şu an klasmanda tekrar yeni bir diziliş. Böyle bir bu ama bunlar yakın olsun ya. GF'ler. Böyle bir diziliş ayarladık. Bakalım böyle bir maç atacağız. Bu dursun. Buna gerek yok. Bunu ayarlamamız lazım bak. Çok önemli bir şey. Sol sağ ayaklı bulunacak. Tam Declan Rice kullansın. Sağda da sol ayaklı Salah kullansın. Penaltı Salah kullansın, önemli değil. Bastoni gel koçum sen. Buraya da tekrar kim gelebilir? Costacurta sen gel. İyi kafa vurursun sen. Kaptan da en iyi kim var? En yüksek Salah olsun. Salah'tan iyi kaptan olur. Evet, biz hazırız. Rakibimiz de hazır vermesini bekliyoruz. Evet, bizi bekliyormuş o da. Evet, inekler mölemeye başladı. Bugün biraz aksaklıklar vesaire vesaire. Neyse, maçımıza geçelim. Bu klasman kasmak da cidden zor bir şey ya. Ne kadar uğraştım yani, çok deli oldum, kanser oldum bildiğin. Dedim olmayacak. Çok zor ya. Cidden kasan bak. Bana öyle çalım atma bak, sinirlenirim bak. Costacurta, Declan Rice. Scholes'tan son Salah. Ah Salah. Yetiştik. Aa. Kapat kapat kapat. Süper süper. Declan Rice. Scholes'tan en aşağıya. Oo. Gelmedi. Sona. Ne yapıyor bu? Klasman 1'e falan çıkan olup da video izleyen var mı acaba? Cidden helal olsun diyeceğim ya. Çok zor bir şey. Aa, ne yaptık biz orada? Koştu. Son iptal. Son tekrar yani çok iki tane boş beleş şut vurdum ya. Son sen öyle şutlar mı vurursun ya? Yapma gülüm ya, yapma ya.
Kapat. Yukarı atacak belli. Biz de salak gibi adamın üstüne bastık. Cezasını çekecektik ki şu an evet adam ya bizimle dalga geçiyor ya. Oynayamadık bir türlü. Hadi bakalım. Bir kontra gol. Kontrayı çok iyi yapıyorum ama. Süper. Bellingham. Jude Bellingham. Offside. Offside. O da direkt döndü zaten. Albert Ferrer senin ne işin var burada? Cık, ya yapma ya. Ne güzel kontrayı güzel yaparız dedik. Onda da direğe vurdu. Offside olmasaymış da atamayacağız. Atamayacaktık yani. Neyse bakalım yine atmaya çalışacağız. Ama böyle oynarsak maalesef atamayız. Hatta atarlar. Ver onu bakayım. O boş. Ya onu atmadım ki ben. Sen nereden çıktın Theo Hernandez? Al işte bak oraya adamı kapattım. Adam boş kaldı. Rummenigge oynamıştım orada. Tiki taka yapmam lazım benim, yapamıyorum ben. Eskiden tiki takaya alışmıştım. Eski oyun nerede? Bir türlü alışamadım bu türlü. Süper süper. Al onu. Bak bak. Scholes. Oğlum çık artık. Aa. Güzel bir şut bile vuramadık ya. Hadi bakalım aslanlar. Bir kendinize gelin. Şu deparda kullanmayacağım ya. Çok sıkıntı yapıyor ya. Of. Sen o çalımı attın demek ha. Al onu. Yukarı boş. Salah. Al sana. Ya. Böyle olur işte. Sen öyle orada dalga geç bakayım. Ben sana golü atayım.
Bak yine kaçırttım onu bak. Bu sefer geçemedin. Aha geçti, vallahi geçti. Hem de çok feci geçti. Of of of. Oh, maçta ilk yarıda bitti. Kalenin içinden çıkardık vallahi. Ben bu dizilişi sevmedim ya. Bunları böyle açık yapalım. Santrafor dursun. Çift santrafor mu insan? Çift santrafor oynayalım değil mi? Böyle burada pas yapmamız lazım bizim. Pas yapmazsak olmuyor. GF olmayacak. Heh, böyle iyi. Şimdi os yapalım. Seni çıkaralım buradan. Kimi katalım? Os'ta güzel oynayabilecek olan var mı baba yiğit? Kim var, kim var? De Bruyne gel bakayım. Bu GF'deki adamı da çıkar onu. Gir Ronaldo. Sen de santraforsun. Kendine gel. Tamam mıyız? Devam ki. Süre bitmiş zaten. Biz devam demesek de Konami izin vermedi zaten. İkinci yarı böyle 3-5 gol daha bulsak tadından yemez. Ronaldo bakalım yeni diziliş nasıl iş yapacak. Rume. Oo, alırız onu. Oradan bir hata yapar belki. Böyle de çok açık kaldı. Theo. Bak oradaki adamlar bomboş. Şu çift baskı çık elimden. Rume'den güzel. Sondan dengesiz bir pas. Aha. Aha. Adam bize adeta bir güzellik yaptı. Seni Arap seni. Araplar da yorum atmaya başladı. İngilizce İngilizce yazıyorlar. Ben sizi nereden tanıyorum ben? Nereden görüyorsunuz benim videomu? Acaba oyundaki adamlar mı? Büyük ihtimal oradan yazıyorlar. Aha kaçtı. Kaçtı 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 kaçtı. Yapma. Ya internet yüzünden gördünüz değil mi arkadaşlar? Gördünüz orada ben bu güzel bomba yapıştırmıştım. Ya vallahi çok kötü oldu ya. Ne güzel bomba bir şut istemiştim. Bomboştu. Al o zaman. Aa. O nasıl bir şuttur? Son yapma. Tüh ya. Niye donuyorsun sen?
Al onu. Var ya bak, bomba şut yüzünden iki pozisyonum gitti. 2 2 2 pozisyonu yedim orada. Lan. Oha, o nasıl geçti oradan? Costa Curta. Ne güzel çıktık lan. Hadi be. Bak bomboş. Son gidiyor. Son. Çapraz bacağı öyle mi yapılır çapraz bacak? Daha çapraz bacak yapmasını bilmiyorsun. Declan Rice, al onu baba yiğit. Al onu baba yiğit. Süpersin. De Bruyne'den ince bir pas geçmedi. Bir oyuncu değişikliği yapmak istiyorum ben. Bu oyuncular perti çıktı. Olmaz olmaz olmaz. Değişiklik. Buraya Chiesa gel koçum. Maradona. Sen demek burada oynayamıyorsun. Böyle oyna. Sen oyna koçum orada. Değişiklik bitmiş. Hiç de farkında değilim ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin. Lan şuta basmadım. Pardon, uzaklaştırmaya. Seri ol, seri ol. Bak inek beni bekliyor bak. Chiesa yapma. Ben diyorum ki inek beni bekliyor. Senin yaptığın harekete bak. Manyak manyak paslar attım orada ya. Bak oraya atacağını gördüm. Görmeseydim. Hop. İlla bir gol yemek zorunda mıyız? He? Zorunda mıyız arkadaşlar? Neden oradan top çıkmıyor? Neden? Bir de buradan beraberliğe gidiyormuş maç. Kafayı yerim ha. Oğlum vur artık lan. Vallahi bir vur ya. Ya yendik de tadı tuzlu kalmadı ki. Hiçbir şut vuramadım ya. Neyse, hemen başka bir maça geçmem lazım. Daha keyifli, güzel bir maç yapmak lazım.